Sevgili yaylar, nasılsınız güzel ruhtaşlarım? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Arkadaşlar, yay burçlarına özel bir haftalık burç yorumu yapacağız. Şimdi bakalım ne olacakmış? Genel anlamda sizi neler bekliyormuş? Arkadaşlar, alma verme dengesini koruyalım. Beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayalım ki şifa havuzuma katılabilirsiniz. Şimdi bakalım. Şimdi yay burçlarını neler bekliyormuş? Yay burçlarını arkadaşlar yıkılan kuleyle açtık. Bir şeyleri sonlandırıyorsunuz. Bir şeyler hayatınız tekrardan yenilendiğini, kupa şövalyesi, kupa yedilisi ve büyücü kartıyla devam edelim. Arkadaşlar ilk olarak hayatınızda bitişler, ilişkilerinizde sorunlar, gerginlikler, aile ortamında gerginlikler yaşıyorsanız bu yoluna giriyor arkadaşlar. Tekrardan yoluna giriyor. Size baskınlık kurmaya çalışan birileri varsa artık onlara siz baskınlık kurmaya başlayacaksınız. Ve hayal ettiğiniz ne varsa kendinizi manifestleyerek çekim yasasını kullanıyor olabilirsiniz. Dua ediyor olabilirsiniz. Meditasyon yapıyor olabilirsiniz. Bu size çok iyi gelecek ve kendi özgürlüğünüze düşkün olduğunuzdan ötürü, ötürü kendi yolunuza gideceğinizi görüyorum açıkçası. Yeni bir sayfa istiyorsunuz. Yeni değişiklikler istiyorsunuz. Ayrıyeten deli, değnek sekizlisi, ermiş ve mahkeme. Arkadaşlar yeni sayfa istiyorsunuz çünkü bir şeylerin havada kal- kalmasından yoruldum, yıprandım, acı çekiyorum ve ruhsal anlamda çöküntüye girmişsiniz. Gerçekten de bir yüzleşme var. İlahi olarak ruhsal anlamda kendinizden yüzleşeceğinizi görüyorum. Aşk hayatında bir şeyleri bitirmişseniz geçmişinden, geçmişinizdeki bir insan size do- doğru geliyor. Ee, geçmişinizi unutamadığınız bir insan varsa siz ona gidebilirsiniz. Ama ben daha çok geçmişten gelen bir insan olarak görüyorum. Onun dışında bir sürü kısmetiniz var arkadaşlar. Ve bu insanları gerçekten çevrenizdeki insanları dedirtiyorsunuz ki ya bu insan ne kadar güzel enerjisi. Hani hayran bırakıyor, etkiliyor kendine, çekiyor. <clears throat> Ve umursamaz tavırlarınız bu insanı, insanları kendinize çekiyorsunuz ilişki konusunda. Ayrıyeten havada kalan bir konunuz varsa, ruhsal anlamda bağlanamadığınız bir insan varsa tekrardan yüzleşeceksiniz. Ha, yok ben eskisini istemiyorum, yenisini diyorsanız evet arkadaşlar, yeni bir sayfa doğarak tekrardan havada kalan, askıda kalan bir ilişki hayatınız varsa ruhsal anlamda ruh eşinizi, ikiz alevinizi çekeceğinizi görüyorum. Geceleri uyuyamayıp yalnız kalan arkadaşlarım, depresyona giren arkadaşlarım varsa bu da bir e, düzene giriyor. Çünkü ruhsal anlamda sizin olgunlaşma evresine gireceğinizi söyledi bana kartlar. O yüzden bu kadar çalkantılı bir şekilde hayat yaşıyorsunuz dedi.
Bir bakalım. Arkadaşlar çevrenizdeki insanlar size merak ediyor. Ne yapıyor? Ne ediyor? Ve çocuksuz saf enerjilerde görüyor sizi. Eğer çevrenizden bir insan sizi utandırsa, utandırdıysa kabullenmiş, pişman olmuş arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yüz yüze geleceğinizi görüyorum ve e, sizin yüzünüze bakamayacak derecede e, pişman olmuş bu insan. Peki maddi aşk hayatına devam edelim. Maddiyata sonra gireceğim arkadaşlar. <clears throat> Bir kayıp yaşamışsınız ve e, güven problemi yaşıyorsunuz hala. Yalan söyleyen bir insan varsa pişman olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar amacınıza ulaşmak istiyorsanız soğukkanlı olmanız gerektiği, aceleci davranmamalısınız. Düşünerek hareket etme, etmeniz gerektiğinizi söylüyor. Ee, ve üçüncü kişiler aranıza giren üçüncü kişiler varsa tilkiler, bak tilki kartı geldi. Onları yakalayacağınızı görüyorum ve bu insanlar sizin hayatınızdan çıkacak arkadaşlar yakın zamanda. Yakın zamanda çıkacağını görüyorum açıkçası. Peki devam edelim kariyer konusunda. Ee, hayatım şöyle söyleyeyim size. Yeni bir sayfa görüyorum demiştim. Engeller birçok kez karşınıza çıkmış. Sorun yaşamışsınız. Sert, uzun işler, zorlayıcı olaylar yaşamışsınız. Ama hırsınızdan, azminizden, savaşçı ruh halinizden dolayı, inatçı ruh halinizden dolayı sınırlarınızı zorlamışsınız. Ve çok çalışmanın ödülünü alacaksınız diyor. Artık zafer vakti sizde diyor. E, ve hayalden uzak gerçekçi yaklaşım sergileyeceksiniz. İyileşeceksiniz arkadaşlar. Maddi konumda da bir üst seviye geleceğinizi görüyorum. Ve birçok başvuru iş gelebilir sizin hayatınıza bu hafta içerisinde. Ve e, siz seçeceksiniz arkadaşlar. Yeni bir sayfa, yeni bir iş görüyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Sonuçta burada bir emek veriyoruz ve bunun da karşılığını almak istiyorum ben de. Şimdiden destek veren arkadaşlar için teşekkür ederim.